Hepimiz Matrix filmini, o benzersiz dünyayı ve çarpıcı sahneleri çok iyi hatırlarız. Ancak bu ikonik filmin hayranlarının bile bilmediği, tarihin tozlu raflarında kalmış bir sahne var ve bu sahne gerçek dünyaya dair ürpertici kehanetler taşıyor. Bu sahne Neo'nun daha önce görülmemiş bir rüya sekansını içeriyor. Yönetmenler Wachowski'ler bu sahneyi kurguda atlamaya karar verdiler. Ancak bir test gösteriminde izleyicilerle buluşturmuşlardı. Bu rüya sekansında Neo kendini iki dünya arasında sıkışmış halde buluyor. Biri bildiğimiz Matrix, diğeri ise bizim dünyamız. Etrafında geçmişte yaşanılmış önemli olayların yansımaları var. Bilgisayar ekranlarında aniden beliren tanıdık yüzler, haber bültenlerinde duyduğumuz isimler ve gizemli kodlar. Sahnede Neo'nun yüzleştiği bu mesajlar izleyicilere sanki gerçek dünyanın belirsizlikleri ve kontrol mekanizmalarına dair mesajlar taşıyor gibiydi. Belki de Wachowski'ler teknolojinin ve bilincin gelecekte oynayabileceği roller hakkında bir uyarıda bulunuyorlardı. Sahnede yer alan bir diğer çarpıcı detay ise Neo'nun tam sınırdayken karşılaştığı esrarengiz bir rehber. Bu karakter henüz Matrix serilerinde hiç görmediğimiz biriydi ve ona şöyle diyordu: "Gerçek sadece inanmaya cesaret edebildiğin kadardır." Peki Matrix'in bu kayıp sahnesi gerçekten var mıydı yoksa bir şehir efsanesi mi?